Yürümek hem bedene hem de ruha iyi gelen aktivitelerin başında geliyor. Düzenli yürüyüş yapmanın kalp sağlığını koruma ve iyileştirme açısından etkili bir yöntem olduğu uzmanlar tarafından da sık sık açıklanıyor. Doğadaki Sağlık ekibi yürümenin kalbe sağladığı faydaları sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar her gün yürüyüş yaparsak ne olur, yürümenin sağlık açısından faydaları nelerdir ve her gün düzenli yürüyüş yapmanın faydaları nelerdir gibi sorulara cevap arıyorlar. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her yıl yaklaşık 18 milyon insan kalp hastalıklarından hayatını kaybediyor. Kalp hastalıklarından korunmak için ne yapılabilir sorusunun yanıtına gelince en başta daha hareketli bir yaşam tarzını benimsemek geliyor. Her türlü spor ve egzersiz kalp sağlığına faydalı olsa da bunlar arasında en kolay ulaşılabilen, en düşük maliyetli olan ve hemen her yaşta yapılabilecek olanı yürüyüş. Öncelikle yürüyüş ya da herhangi bir egzersiz programına başlamadan önce özellikle mevcut sağlık sorunlarınız varsa mutlaka doktorunuza danışmanızı tavsiye ediyoruz. Peki yürüyüşün kalp hastalığına klinik çalışmalarla kanıtlanmış faydaları nelerdir? Şimdi gelin sözü fazla uzatmadan yürümenin kalbe sağladığı faydaların neler olduğuna birlikte bakalım. 1. Kalp ve damar efor kapasiteniz artar. Yürüyüş, kalp ve damar sisteminizin daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Düzenli yürüyüş, kalp atış hızını arttırarak kalp ve damar efor kapasitesini geliştirir. Ayrıca düzenli yapılan yürüyüş daha genç kalmayı sağlar. 2. Kan basıncını düşürür. Düzenli yürüyüş kan basıncını düşürebilir. Düşük kan basıncı kalp sağlığı için çok önemlidir. Çünkü yüksek tansiyon kalp sorunlarına yol açabilir. 3. Kolesterolü kontrol altında tutar. Yürüyüş, LDL olarak adlandırılan kötü kolesterol seviyelerini düşürebilirken, HDL olarak adlandırılan iyi kolesterol seviyelerini arttırabilir. Bu yüzden yürüyüş, damar tıkanıklığı riskini azaltmaya yardımcı olmaktadır. 4. Kan şekerini düzenler. Düzenli yürüyüş, kan şekerini kontrol altında tutmaya yardımcı olabilir. Diyabet riskini azaltabilir veya diyabet yönetimine katkı sağlayabilir. 5. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Yürüyüş, kilo kontrolüne yardımcı olmaktadır. Fazla kilo, kalp hastalığı riskini arttırabilir. Düzenli yürüyüş, kilo kaybına veya kilo kontrolüne yardımcı olmaktadır. 6. Stresi azaltır. Yürüyüş, stresi azaltır ve duygusal sağlığı iyileştirir. Stres, kalp sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle düzenli yürüyüş, stres yönetimine çok yardımcı olur. 7. Damarları temizler. Yürüyüş, damarları temizler ve kan dolaşımını iyileştirir.
Bu faydasıyla yürüyüş kalp krizi ve felç riskini azaltmaktadır. 8. Kalp damarlarını genişletir. Düzenli yürüyüş kalp damarlarının genişlemesine yardımcı olmaktadır. Bu durum da daha iyi kan akışını teşvik eder. Bu nedenlerden dolayı düzenli yürüyüş yapmak, kalp sağlığınızı korumak ve iyileştirmek için çok etkili bir yöntemdir. Yürüyüş yapmanın kalbe sağladığı bazı faydaları anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınıza paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.